Burası şimdi birinci kuyudan çıktıktan sonra burası aktif şekilde keşif kuyuları yapılmaya başladı. Burada şimdi on dört tane kuyu yeri belirlendi. on dört taneden beş tanesi yapılmış durumda, üç tanesi üretimde. iki tanesi de bir hafta on güne kadar üretime geçecek. Burada şimdi ne oldu mesela? Birinci kuyudan çıktıktan sonra burada faaliyet hızlandı. E nasıl hızlandı? Burası yuka kuyular olduğu için, yani çok derin bir kuyular olmadığı için beş altı yüz metrede normal su sondajı gibi petrol alınıyor. E buradaki petroller de işlemi de kolay, sıvı bir petrol, e, masrafsız bir petrol. Burada kuyular çoğaldı. E, kuyuların çoğalmasıyla da bizim de e, burada yollarımız yapıldı. Yollar yapıldı. E, sonra e, e, sulama kanalları geldi. iki bin yirmi üç bize göre iki bin yirmi iki yirmi üç Soysalı Köyü için uğurlu bir yıl olacak. beş tane kuyu bitmiş durumda. dokuz tanesi de bekliyor sondaj aşamasında. Sondaj bittikten sonra da inşallah onlardan da çıkar. yedi nolu kuyuda şimdi ne oldu? Bu arkamızda gördüğümüz yedi nolu kuyu kendi artezyen yaptı. E, bin varilin üzerinde petrol çıktı ama bunu T P O ne yaptı? Biraz yavaşlattı, yani hepsini birden almamak için. Altta, yer altındakileri biz bilemiyoruz. Onlar ne yaptılar? Şimdi üç yüz dört yüz varillik bir şekilde devamlı üretim sahasına, depolama alanına basıyor. Depolama alanı da bizim tarlamızda zaten. Biz burada ne bekleriz? Burada daha büyük bir şeyler bekliyoruz. Ne bekliyoruz? Mesela burada kamp kurulsun. Bölge müdürlüğü olsun burada Adana'da.